Sabahları uyandığınızda bacaklarınızda uyuşukluk mu hissediyorsunuz? Hava nasıl olursa olsun ayaklarınız hep buz gibi mi oluyor? Ya da 60 yaşından sonra yaşam coşkunuzun ve hevesinizin önemli ölçüde azaldığını mı fark ettiniz? Eğer bu belirtiler size tanıdık geliyorsa, muhtemelen bunun yaşlanma sürecinin kaçınılmaz bir parçası olduğunu düşünüyorsunuz. Ancak Mehmet Aydın, şaşırtıcı bir gerçeği ortaya çıkaracak yaşa bağlı gibi görünen bu sorunlar, neredeyse hiç kimsenin dikkat etmediği bir ayrıntıdan, günlük diyetinizdeki bazı temel besin maddelerinin eksikliğinden kaynaklanabilir. İnanılmaz bir şekilde her gün tükettiğiniz küçük bir avuç yiyeceği değiştirerek kendinizi tamamen enerji dolu, yeniden kendine güvenen hissedebilir ve hatta genel sağlığınızı, iyimser ruh halinizi ve özel yaşam kalitenizi muhteşem bir şekilde değiştirebilirsiniz. Sadece 40 dakikadan kısa sürede kan dolaşımını harekete geçirebilen mucizevi bir kuru yemiş olduğuna inanır mısınız? Ya da yaşlandıklarında bile zindeliği korumak için yüksek performanslı sporcuların güvendiği başka bir kuru yemişin. Bu makalede Mehmet Aydın, kan dolaşımını önemli ölçüde iyileştirebilen ve 60 yaşından sonra özel yaşamınızda özgüveninizi yeniden kazanmanıza yardımcı olabilen en güçlü 4 kuru yemişin gizli besin sırlarını açığa çıkaracak. Özellikle bu kuru yemişlerden bazıları doğal damar genişleticiler gibi işlev görerek hiç düşünmediğiniz faydalar sağlar. Bunlar doğrudan pratik ve günlük hayata kolayca uygulanabilir bilgilerdir. Sonuna kadar bizimle kalın çünkü keşfetmek üzere olduğunuz şeyler hayatınızda canlılık ve neşe dolu yeni bir bölümün anahtarı olabilir. 1. Ceviz yaşlılar için kapsamlı bir müttefik. Kuru yemişlerden bahsederken ceviz her zaman en kapsamlı ve güçlü türlerden biri olarak öne çıkar. Özellikle 60 yaş üstü insanlar için uygundur. Sundukları çeşitli besin maddeleri ve faydalar cevizi günlük diyetlerde vazgeçilmez bir süper gıda haline getirmiştir. Faydaları ve öne çıkan özellikleri: kalbi korur ve güçlü kan dolaşımını destekler. Ceviz bol miktarda sağlıklı yağ içerir. Bu yağlar sadece değerli bir enerji kaynağı olmakla kalmaz, aynı zamanda kalp sağlığını korumada ve kanın vücutta kolayca dolaşmasını sağlamada önemli bir rol oynar. Bu durum, dolaşım sisteminin genellikle zayıflama eğiliminde olduğu yaşlılar için özellikle anlamlıdır. Etkili kan dolaşımı sadece bacaklar ve ayaklar gibi uzuvlardaki durumu iyileştirmekle kalmaz. Sık görülen uyuşukluk veya soğukluk hissini azaltmaya yardımcı olur. Aynı zamanda vücuttaki diğer hassas bölgelere kan akışını artırır. Bu bölgelerde iyi bir dolaşımın sürdürülmesi, fonksiyonların etkili çalışması için son derece önemlidir. Omega 3'ün gücü, cevizin değerini oluşturan en büyük sırlardan biri yüksek omega 3 içeriğidir.
Bu güçlü anti-enflamatuar özellikleriyle bilinen iyi bir yağ türüdür. Kronik iltihaplanma, kalp damar sorunları da dahil olmak üzere birçok yaşa bağlı hastalığın risk faktörüdür. Cevizdeki omega 3 arterleri korumaya, onları sağlıklı ve esnek tutmaya yardımcı olur. Bu yaşta vücut damarlarının doğal esnekliğini yavaş yavaş kaybettiği durumlarda omega 3 vazgeçilmez bir günlük müttefik haline gelir ve damarların sertleşmesine ve daralmasına neden olarak kan akışını engelleyen bir durum olan arteriyel sertleşmeyi önlemeye yardımcı olur. Ayrıca omega 3'ün ruh halini iyileştirme ve genel bir iyi hissetme hali sağlama yeteneği de bilinmektedir. Bu da yaşlıların iyimser ve hayattan zevk alan bir ruh hali sürdürmelerine yardımcı olur. Nitrik oksit ve enerji ile özel yaşama doğrudan etki. Omega 3'ün yanı sıra ceviz aynı zamanda L-arginin açısından da çok zengindir. Bu vücutta nitrik oksit üretimini uyarmada önemli bir rol oynayan temel bir amino asittir. Nitrik oksit, kan damarlarını gevşetme ve genişletme yeteneğine sahip doğal bir bileşiktir. Her şeyin, özellikle kan ve besin maddelerinin daha iyi dolaşması için vücuttaki boru hatlarını genişletmek gibi işlev görür. Bu enerji seviyenize doğrudan etki eder, kendinizi canlı ve enerjik hissetmenize yardımcı olur ve özellikle önemli olarak fizyolojik fonksiyonlar için gerekli bölgelere kan akışını artırarak özel yaşama olumlu etki eder. Belirgin fiziksel ve zihinsel iyileşmeler diyetlerine düzenli olarak ceviz ekleyen birçok yaşlı gece kramplarının daha az olduğunu, ayaklardaki soğukluk hissinin önemli ölçüde azaldığını ve günlük aktivitelerde daha esnek hareket edebildiklerini paylaştılar. Bu fiziksel iyileşmeler sadece konforu artırmakla kalmaz, aynı zamanda yaşam kalitesini de yükseltir. Özgüven ve ruh halini yükseltme. Fiziksel faydaların yanı sıra bazı insanlar ceviz yedikten sonra daha iyi hissettiklerini, ruh hallerinin daha iyi olduğunu ve vücutlarına daha fazla güvendiklerini belirttiler. Yaşa bağlı fiziksel değişimler nedeniyle genellikle kaybolan bu özgüven, bu basit beslenme alışkanlığı ile geri kazanılabilir. Fiziksel sağlık, kan dolaşımının iyileşmesi, rahatsız edici semptomların azalmasıyla zihinsel sağlık, daha iyi ruh hali, daha fazla özgüven arasındaki bağlantı, cevizin kapsamlı etkinliğinin açık bir kanıtıdır. Beyin desteği ve kilo kontrolü. Ceviz ayrıca beyin için çok faydalı olarak da bilinir. Optimum düzeyde çalışması için beynin yeterli oksijen ve besin almasını sağlayarak hafızayı geliştirmede ve beyne kan akışını artırmada aynı anda yardımcı olurlar.
Bilim ayrıca ölçülü miktarlarda tüketildiğinde cevizin kilo kontrolüne de etkili bir şekilde yardımcı olabileceğini göstermektedir. Daha uzun süre tokluk hissi sağlarlar, yeterli besin sağlarlar ve iştahı dengelemeye yardımcı olarak sağlıklı bir kiloyu korumayı desteklerler. Kullanım şekli ve dozaj: günlük diyetinize ceviz eklemek son derece kolaydır ve yaşam tarzınızda büyük bir değişiklik gerektirmez. Günde yaklaşık 5 adet ceviz önemli bir fark görmeye başlamak için yeterlidir. Bunları sağlıklı bir atıştırmalık olarak tek başına yiyebilir, taze meyve ile karıştırabilir, doğal yoğurda ekleyebilir veya hatta lezzet ve besin değerini arttırmak için salataların üzerine serpebilirsiniz. En önemlisi bunların günlük yaşamınızda düzenli olarak bulunmasını sağlamaktır. Cevizin sağladığı olumlu sonuçları gerçekten fark etmek ve sürdürmek için tutarlılık anahtardır. Antep fıstığı, güçlü bir enerji ve özgüven kaynağı. Antep fıstığı, küçük boyutlu olmasına rağmen gizli güçleri özellikle 60 yaşından sonra kan dolaşımını iyileştirmede ve enerji seviyesini arttırmada son derece büyüktür. Bu sadece lezzetli değil, aynı zamanda şaşırtıcı sağlık faydaları sunan bir kuru yemiş türüdür. Faydaları ve öne çıkan özellikleri kan akışını teşvik eder ve yorgunluğu azaltır. Antep fıstığı sağlıklı yağlar, antioksidanlar ve proteinin benzersiz ve güçlü bir kombinasyonunu içerir. Bu kombinasyon kan akışını vücut boyunca etkili bir şekilde teşvik etmede uyumlu bir şekilde çalışır. Bu nedenle sürekli yorgunluk hisseden veya günlük canlılık eksikliği yaşayan insanlar için özellikle faydalıdırlar. Daha iyi kan dolaşımı hücrelere yeterli oksijen ve besin sağlanmasını garanti ederek daha uyanık ve enerji dolu hissetmenize yardımcı olur. Kan basıncını düşürür ve hassas bölgelere dolaşımı iyileştirir. Antep fıstığının en belirgin ve en çok takdir edilen faydalarından biri kan basıncını düşürme yeteneğidir. Bu içerdikleri bol miktardaki potasyum ve arginin sayesindedir. Potasyum, elektrolit dengesini sağlamaya ve kalp damar fonksiyonunu desteklemeye yardımcı olurken, arginin kan damarlarını gevşeten bir amino asittir. Kan basıncı sağlıklı bir seviyede tutulduğunda kan daha iyi dolaşabilir ve vücudun ihtiyaç duyduğu yerlere daha güçlü bir şekilde ulaşabilir. Bu fizyolojik fonksiyon ve duyumsama için iyi bir kan akışının anahtar bir faktör olduğu özel yaşamınızı doğrudan etkileyen bölgeleri de içerir. Ruh halini ve cinsel isteği iyileştirir. Antep fıstığı aynı zamanda önemli bir B6 vitamini kaynağıdır. B6 vitamini, dopamin ve serotonin gibi önemli nörotransmitter hormonlarının üretiminde temel bir rol oynar. Bu maddeler sadece ruh halinizi düzenleme işlevine sahip olmakla kalmaz, kendinizi daha mutlu ve iyimser hissetmenize yardımcı olur, aynı zamanda cinsel istek ve duygusal tepkileri doğrudan etkiler.
Bu nedenle diyetinize Antep fıstığı eklediğinizde sadece vücudunuzu beslemekle kalmaz, aynı zamanda zihninizi ve ruhunuzu besliyor, daha tatmin edici bir yaşama katkıda bulunursunuz. Kötü kolesterolü azaltır ve nitrik oksiti artırır. Yaşlılar için Antep fıstığı kandaki kötü kolesterol seviyelerini düşürmede de olumlu sonuçlar göstermektedir. Kan kalitesini iyileştirerek arter tıkanıklığı riskini azaltmaya yardımcı olurlar. Böylece daha temiz ve etkili kan dolaşımını teşvik ederler. Uzun vadede bu daha fazla enerjiye, daha iyi hareketliliğe ve daha aktif bir yaşama yol açar. Diğer önemli bir nokta, Antep fıstığının diğer kuru yemişlere göre nitrik oksit üretimini daha hızlı artırma yeteneğidir. Bu etki özellikle erkeklerde belirgindir. Ancak kadınlar için de önemli faydalar sağlayarak duyarlılığı ve vücut genelindeki kan akışını iyileştirmeye yardımcı olur. Mehmet Aydın bu etkiyi uykuya dalmış bir motoru çalıştırmak gibi benzeterek vücut fonksiyonlarına canlanma getirdiğini söyler. Kullanım şekli ve dozaj birçok uzun ömür ve yaşlılar için bütünsel sağlık uzmanı Antep fıstığını düzenli olarak ana öğünler arasında sağlıklı bir atıştırmalık olarak yemeyi tavsiye eder. Bunlar taşıması çok kolaydır. Karmaşık hazırlık gerektirmez ve hızlı besleyici bir enerji takviyesine ihtiyacınız olduğunda harika bir seçenektir. Kilonuzu veya besin dengesini etkilemeden fayda sağlamak için uygun bir porsiyon günde bir avuç yaklaşık 20 ila 30 adet Antep fıstığıdır. Kan basıncınızı olumsuz etkilemekten kaçınmak için tuzsuz veya az tuzlu Antep fıstığı seçmek son derece önemlidir. Bu kuru yemişin faydalarından en iyi şekilde yararlanmak için her zaman doğalın en iyisi olduğunu unutmayın. 3. Badem yaşlılık için yaşam ve enerji sembolü. Badem antik çağlardan beri doğurganlık ve yaşam enerjisinin güçlü bir sembolü olarak kullanılmıştır. Kadim efsanelerin ötesinde günümüzde bilim bademin gerçekten etkileyici ve çeşitli bir besin profiline sahip olduğunu ve özellikle 60 yaşından sonra sağlık için birçok pratik fayda sağladığını kanıtlamıştır. Faydaları ve öne çıkan özellikleri: Kan dolaşımını, kas tonusunu ve sinir fonksiyonunu destekler. Badem bol miktarda E vitamini, magnezyum, protein ve sağlıklı yağlar içeren son derece besleyici bir kuru yemiş türüdür. Bu besin maddelerinin güçlü kombinasyonu sadece daha iyi kan dolaşımını teşvik etmeye yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda kas tonusunu ve sinir fonksiyonunu da iyileştirir. Bunlar 60 yaşından sonra bir kişinin genel canlılığını doğrudan etkileyen 3 önemli faktördür. Bu sistemler etkili bir şekilde çalıştığında vücut günlük aktivitelere daha iyi tepki verir ve esnekliği korur. Kardiyovasküler sistemi güçlendirir ve hassas organlara kan akışını iyileştirir.
Bademin en değerli fonksiyonlarından biri kardiyovasküler sistemi güçlendirme yeteneğidir. Bademde bulunan magnezyum, kan damarlarını gevşetmede önemli bir rol oynayarak kanın daha serbest ve sürekli dolaşmasına olanak tanır. Bu sadece bacaklardaki yorgunluk hissinin azalmasıyla kendini göstermekle kalmaz, aynı zamanda vücuttaki hassas organlara daha iyi kanlanma sağlayarak optimum fonksiyonun sürdürülmesine katkıda bulunur. Yaşlanma karşıtı etki ve doğal yağlamayı teşvik, bademin bir diğer güçlü yanı bol miktarda E vitamini içermesidir. E vitamini hücreleri erken yaşlanma sürecinden korumaya yardımcı olan güçlü bir antioksidandır. Yaşlılar için bu cildin daha esnek olacağı, hücre fonksiyonlarının daha iyi çalışacağı ve fiziksel aktivite sonrası daha hızlı iyileşme yeteneğinin olacağı anlamına gelir. Ayrıca E vitamini vücudunun doğal yağlanmasını teşvik etmede de önemli bir rol oynar. Bu da sağlıklı ve rahat bir özel yaşam için temel bir faktördür. Ruh halini iyileştirir ve kronik yorgunluğa karşı koyar. Düzenli olarak badem yemek ruh halini iyileştirmeye ve kronik yorgunlukla savaşmaya yardımcı olabilir. Bu kısmen bademde bulunan sağlıklı yağların gün içinde ani şeker düşüşlerinin enerji kaybına yol açmasını engelleyerek kan şekerini dengelemeye yardımcı olması sayesindedir. Ruh hali dengeli olduğunda ve enerji korunduğunda genel yaşam kalitesi artacaktır. Kas ve sinir sisteminin müttefiği badem, yaşla birlikte genellikle yavaş yavaş zayıflama eğiliminde olan iki sistem olan kasların ve sinir sisteminin değerli bir müttefiki olarak kabul edilir. Kas gücünü korumaya ve koordinasyonu iyileştirmeye yardımcı olarak hareketliliği artırmaya ve düşme riskini azaltmaya katkıda bulunurlar. Tüm bu faydalar beden üzerinde daha fazla özerklik ve güven artışı sağlayarak endişelenmeden sevdiğiniz aktivitelere katılmaya devam etmenize olanak tanır. Kapsamlı özel yaşam aktivasyonu. Özel yaşam alanında bademdeki besin maddelerinin kombinasyonu genel bir aktivasyon etkisi yaratır. Duyarlılığı, dokunsal tepkileri ve duygusal hazır oluşu iyileştirmeye yardımcı olurlar. Birçok yaşlı sadece birkaç hafta günlük badem kullandıktan sonra daha canlı hissettiklerini ve samimi ilişkiler için daha fazla enerjiye sahip olduklarını paylaştı. Kullanım şekli ve dozaj: bademleri sabah rutininize, örneğin tahıllarınıza ekleyerek veya gün ortasında sağlıklı bir atıştırmalık olarak kolayca dahil edebilirsiniz. Yaklaşık günde 10 ila 15 adet badem, olumlu değişiklikleri fark etmeye başlamanız için yeterlidir.
Faydalarından en iyi şekilde yararlanmak için ideal olarak çiğ veya kavrulmuş tuzsuz badem yemek önerilir. Tuzlu versiyonlar kan basıncını yükseltebilir ve bu kuru yemişin değerli faydalarını azaltabilir. 4. Fındık dolaşım ve tatmin edici bir yaşam için gizli enerji kaynağı. Fındık mütevazı boyutlu olmasına rağmen şaşırtıcı miktarda besin içerir ve 60 yaşından sonra hem kan dolaşımınız hem de özel yaşamınız için büyük faydalar sağlar. Bu genellikle göz ardı edilen ancak güçlü özelliklere sahip bir kuru yemiş türüdür. Faydaları ve öne çıkan özellikleri genç arterleri ve doğru sinir sistemini korur. Fındık, bol miktarda E vitamini, folik asit, magnezyum ve tekli doymamış yağlar kaynağıdır. Bu besinlerin uyumlu kombinasyonu, kanın etkili bir şekilde dolaşmasına yardımcı olarak genç ve sağlıklı arterleri korumada önemli bir rol oynar. Aynı zamanda sinyallerin vücut boyunca sorunsuz iletilmesini sağlayarak sinir sisteminin doğru çalışmasına da yardımcı olurlar. Kan damarlarını korur ve güçlendirir. Fındığın en ilginç ve benzersiz etkilerinden biri kan damarlarının iç astarını koruma ve güçlendirme yeteneğidir. Bu sadece kan akışını iyileştirmekle kalmayıp, aynı zamanda yüksek tansiyon veya bacaklarda zayıflık durumuna neden olan iç hasarı aktif olarak önlediği anlamına gelir. Mehmet Aydın, bu etkiyi tüm dolaşım sisteminize sağlam bir koruyucu tabaka sağlamak gibi benzeterek, onların dayanıklılıklarını ve etkinliklerini korumalarına yardımcı olduğunu belirtir. Çinko, hormonlar ve istek için temel bir mineral. Fındık ayrıca bol miktarda çinko kaynağıdır. Çinko özellikle erkeklerde hormon üretimi süreci için özellikle önemli olan temel bir mineraldir. Ancak kadınlar da çinkodan önemli ölçüde faydalanır çünkü bu mineral istekleri düzenlemeye, cinsel tepkileri iyileştirmeye ve bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. Çinko yaşa bağlı olarak genellikle zayıflama eğiliminde olan fonksiyonlar için doğal bir destek olarak kabul edilebilir. Stresi azaltır ve özel yaşamı iyileştirir. Fındıktaki magnezyum içeriği de önemli bir gevşetici rol oynar. Magnezyum stresi azaltmaya, daha iyi uyku teşvik etmeye ve kasları gevşetmeye yardımcı olur. Tüm bu faktörler daha tatmin edici bir özel yaşam için son derece gereklidir. Daha az stresli olduğunuzda vücudunuz uyarılara daha iyi tepki verecek ve zihniniz yeni deneyimlere daha açık olacak, daha derin bir bağlantı sağlayacaktır. Bilişsel fonksiyonu ve zihinsel berraklığı iyileştirir. Yaşlılarda fındık, bilişsel fonksiyonu iyileştirme yeteneği açısından da oldukça değerlidir. Bu daha net bir zihne daha iyi odaklanmaya sahip olmanıza ve dolayısıyla kişisel ilişkilerinizde daha fazla keyif almanıza yardımcı olabilecekleri anlamına gelir. Zihinsel berraklık, sosyal ve duygusal etkileşimlerin kalitesine önemli ölçüde katkıda bulunur.
Bilgelik ve uzun ömür sembolü. Bir diğer ilginç nokta bazı antik kültürlerde fındığın bilgelik ve uzun ömür sembolü olarak kabul edilmesidir. Günümüzde bilim bu kadim bilgileri yavaş yavaş doğrulamaktadır. Düzenli olarak fındık tüketen kişilerde daha düşük kalp hastalığı riski, daha iyi hormon dengesi ve daha yüksek günlük canlılık seviyesi görülmesi, efsanelerin gerçek faydalardan kaynaklanabileceğini kanıtlamaktadır. Kullanım şekli ve dozaj. Bazı güçlü aromalı kuru yemişlerin aksine fındık hafif ve narin bir tada sahiptir. Bu da onları hem tatlı hem de tuzlu yemeklere uygun çok yönlü bir seçenek haline getirir. Kahvaltıya meyve, yulaf veya yoğurt ile kolayca ekleyebilirsiniz. Ayrıca fındığı ezebilir ve salataların üzerine gevrek ve besin değeri katmak için serpebilirsiniz. İyi haber şu ki faydalarını almak için çok fazla yemenize gerek yok. Sağlık faydalarını harekete geçirmek için günde sadece yaklaşık 8 ila 10 adet fındık yeterlidir. 60 yaşından sonra daha canlı bir yaşama doğru. Sonraki adım. Artık 60 yaşından sonra kan dolaşımınızı önemli ölçüde iyileştirebilen ve özel yaşam kalitenizi yükseltebilen en güçlü 4 kuru yemişi açıkça biliyorsunuz. Mehmet Aydın tarafından paylaşılan bu bilgiler sadece bilgi değil, aynı zamanda sağlığınızı ve ruh halinizi proaktif bir şekilde iyileştirmeniz için bir anahtardır. Sonraki adım son derece basit ve kolay uygulanabilir. Her gün en az birini diyetinize eklemeye başlayın. Tüm beslenme alışkanlıklarınızı hemen değiştirmek zorunda değilsiniz. Sadece bu küçük ayarlamaları yaparak enerji, ruh hali ve özellikle yaşam isteğinizde büyük iyileşmeler hissetmeye başlayabilirsiniz. Bu eklediğiniz her küçük kuru yemişin daha sağlıklı ve tatmin edici bir yaşam inşa etmeye katkıda bulunduğu aşamalı bir yolculuktur. Bu listedeki hangi kuru yemişi ilk deneyeceksiniz? Ya da bu kuru yemişlerden herhangi biri zaten günlük rutininizin bir parçası mı? Deneyimlerinizi yorumlar bölümünde paylaşın. Hikayenizi ve sonuçlarınızı paylaşmak sadece alışkanlığınızı pekiştirmenize yardımcı olmakla kalmayacak. Aynı zamanda 60 yaşından sonra sağlıklı ve dolu dolu bir yaşam sürmek için doğal ve etkili çözümler arayan birçok başka insana da yardım edebilir. Bu içeriği faydalı ve ilham verici bulduysanız kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bize destek olun. Böylece yaşlılar için sonraki kapsamlı sağlık tavsiyelerini kaçırmayacaksınız ve doğal, pratik ve etkili çözümlerle bedeninizi ve zihninizi güçlendirmeyi öğrenmeye devam edeceksiniz. Ekranınızda görünecek sonraki videoya tıklayın. Her yeni video bedeninizi güçlendirmeniz, bağımsızlığınızı sürdürmeniz ve hayatın her aşamasında daha özgür yaşamanız için bir fırsattır.
Kendinizin en iyi versiyonu olmak için bu fırsatı yakalayın. Sıklayın. Sağlık ve özgüvenle her anın tadını çıkarın.